Oğlum bak dönemiyorum ya. Kahvaltı. Komşu tuz var mı? Devam devam. Duyu. <laughs> devam. Şaşırdık, kaldık deme. Abi. <laughs> yok böyle. <yok> Durup? <laughs> Görünce şok oldum valla, şaşırdık, kaldık. Adrenalin sporlarıyla zaten uğraşıyoruz. 22 yıldır doğa dağcılığıyla birlikte alpinizm ve kaya tırmanışı etkinliklerini yapıyoruz. Türkiye Dağcılık Federasyonları'nın uygulamış olduğu eğitimler var. Yaz ve kış dönemleri eğitimleri. Bu eğitimleri aldık. Yeşil Bursa Dağcılık Kulübü olarak onların sporcularıyız. Buraya yılda birkaç kez geliyoruz. bu yıl ilk defa farklı bir şey denemek istedik. Kaya üzerinde konaklama kamp yapma diyelim buna. E, belli bir rota tırmanışı yapıldıktan sonra tabii ki burada genel bir tırmanış olmuyor. Kaya yapısı çok çürük olduğu için bu eylem gerçekleştirilemiyor. E, kaya üzerinde konaklama ile ilgili ekipmanlarımızı kontrollü şekilde bağlantı noktalarını yaparak geceyi orada geçirdik. E, kısmet olursa bu gece de buradayız. E, i̇lk defa bu deneyimi yaşadık. E, aynı zamanda bu bizim hobimiz. Hobimizi de mesleğe dönüştürdük. Aynı zamanda işimiz endüstriyel dağcılık işleriyle uğraşmak. Yani şehir yapılarında, fabrikalarda binalara tırmanıyoruz, doğada da kayalara tırmanıyoruz. Adnan Hocam projesini bizimle paylaştığı zaman çok heyecanlandım. Gerçekten yani zaten uzun zamandır düşünüyorduk bunu. Aşırı derecede heyecanlı. Ve en önemlisi e, hayallerinizden vazgeçmeyin. Hayal kuruyorsanız mutlaka onu başarmak için. U